Yakın geçmişte kendilerinden kaçan çocukları gördüklerinde, gördüğünde bir polisimiz çok üzülmüştü, çok içerlemişti. Bizden korkuyorlar, kaçıyorlar, biz buna çok üzülüyoruz demişti bir polisimiz. Bunu da dile getirmişti çekinmeden. Aslında onlar çoğu kendilerinden korkulmasını, çocukların onlardan korkmasını istemiyor. İstanbul Pendik'te çocukların oyunlarına polis ekipleri ve zabıta ekipleri de eşlik etti. Kurallara uyarak ekiplerle birlikte futbol oynayıp ip atlayan çocukların keyfine diyecek yoktu.
Futbol oynadılar, ip atlayıp salıncağa bindiler. Çocukların izin günlerindeki oyunlarına polis ve zabıta ekipleri de eşlik etti. Ortaya eğlenceli manzaralar çıktı.
Zabıta ekipleriyle onlar bize iplerle sallıyorlar. Biz onlar iplerle üstünden atlıyoruz ve futbol oynuyoruz.
Zabıtalar önce çocuklara maske dağıttı, ardındansa ip salladı.
Bugün zabıta ekipleri ve polis ekipleriyle ip atlıyoruz, oyun oynuyoruz onlarla. Çok seviniyorum. Onları çok seviyorum bize yardım ettikleri için.
Oyun oynuyoruz, maç oynuyoruz arkadaşlarımla, kardeşlerimle. Maskelerimizi falan takarak maç falan yapıyoruz. Ondan sonra saklambaç falan oynuyoruz. Sosyal mesafeyi koruyarak tabii oynuyoruz.
Aramızdaki mesafeyi koruyalım.
Polis ekipleri parka çocuklarıyla gelen aileleri sosyal mesafe kuralına dikkat etmeleri konusunda uyardı.
Aç, mesafenizi koruyun. Herkes açsın kollarını. Aferin size.
Oyunlara zaman zaman veliler de eşlik etti.
Bugün güzel bir eğlence oluyor. E, çocuklar eğleniyor. Evet, sizler de gerçekten e, güzel şeyler getirmişsiniz çocuklar için. Size de teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.